İki zengin delikanlı bir gün can sıkıntısından kendi aralarında bahse tutuşmuşlar. Bunlardan biri 20 yıl boyunca kapalı bir yerde yalnız kalabilirse, diğeri ona büyük bir para verecek. Ama 20 yıl tek başına kalmaya dayanamayıp dışarı çıkarsa bahsi kaybedecek ve diğer arkadaşına büyük parayı o ödeyecekmiş. İkisi de el sıkışıp namus sözü vererek kuralları konuşmuş ve bahsi başlatmışlar. İçeride kapalı kalan kişinin her istediği şey kendisine verilecek ve kapısında da bir nöbetçi bulunacak. Böylece zengin delikanlılardan biri, tek penceresi tek kapısı olan bir yere kapatılmış. Kapıda nöbetçi beklemeye başlamış. Yiyeceği içeceği her şey ne isterse hapsedildiği odaya getiriliyormuş. Delikanlı bir süre sonra kitap istemiş. Ve gün geçtikçe daha fazla kitap istemiş. Ve içeride ha babam okumaya başlamış. Öylece yıllar geçmiş. Bu sırada öteki delikanlı dışarıda kumarcılığı ve hovarda yaşantısı yüzünden giderek zenginliğini kaybetmeye başlamış ve bir süre sonra da sıfırı tüketmiş. Bütün umudu kapalı odadaki arkadaşının tek başına yaşamaya dayanamayıp kapalı olduğu yerden çıkması ve onun da bahsi kazanıp paraya konması imiş. Kapalı odadaki arkadaşını kaçmaya kışkırtmak için de türlü çareler düşünmüş. Nöbetçiyi kandırıp görmezden gelmesini söylemiş. Odanın kapısını açık bıraktırmış. İçeriye kadın yollamış. Ama ne yaptıysa boşuna. Arkadaşı içeride okumaya devam edip zamanını doldurmaya kararlıymış. 20. yılın son gecesi. Artık son çare, arkadaşını öldürecek ve buna bir intihar süsü verecekmiş. Hani yalnızlığa dayanamayıp canına kıymış gibi. Böylece bahsi kazanıp parayı almayı düşünmüş. Planı yaptıktan sonra son gece gün doğmadan önce elinde bıçakla arkadaşının kapalı olduğu yere girmiş. Ama arkadaşı içeride yokmuş. Pencere de açıkmış. Sevinçle yerinde zıplayıp, "Tamam işte demek ki kaçmış. İddiayı ben kazandım. Parayı ben alacağım," diye sevinirken. Bir de bakmış ki masanın üzerinde bir zarf var. Arkadaşının kaçmadan önce kendisine yazıp bıraktığı bir mektup. Mektubu açmış ve okumaya başlamış. Sevgili arkadaşım, tek başıma burada 20 yılımı doldurmama sadece bir saat kala bu odadan ayrılmaya karar verdim. Böylece seni bana para ödemekten kurtarıyorum. Zaten duyduğuma göre sen de bütün servetini kaybetmiş ve para için arkadaşını öldürmeyi göze alacak kadar zalimleşmişsin. Bense bu küçücük odanın içinde 20 yıldır okuduğum kitaplar sayesinde öyle zenginleştim ki, iddiayı kazanmamın ya da büyük paralara sahip olmamın gözümde hiçbir değeri kalmadı. Benimle böyle bir bahse tutuşup buna vesile olduğun için sana teşekkür ederim. Bu hikayede herkes için pek derin anlamlar vardır. Hikayeyi beğendiyseniz paylaşabilir ve daha fazla anlamlı hikaye dinlemek için sayfamızı takip edebilirsiniz.